Kanalıma hoş geldiniz. Sizi kanalıma davet etmekten mutluluk duyarım. Bugün çok basit çanta nasıl süslenir onu göstereceğim. Çok basit bir çanta süsü yapıyoruz. Öncelikle iki renk ipe ihtiyacım var. Çantam ekru renk olduğu için bundan e, bir metrelik iki tane ip kullanacağım. Bundan da sadece bir metrelik ip kullanacağım. Bu taş rengi gördüğünüz üzere. Şimdi bir metreyi nasıl ölçeriz metremiz yoksa hemen şöyle elimizin kol boyunu diğer evet, sağ omzu, sağ elimizden ipimizi alalım. Sol omzumuza kadar getirdiğimizde hemen hemen bir metre ip elde etmiş oluyoruz. Bu şekilde hemen hemen birer metrelik iplerimizi keselim. Bundan bir tane daha keseyim. Bu şekilde alıyorum. Dediğim gibi metreniz yoksa sağ elinizi uzatıyorsunuz. Sol omzunuza kadar ipi ölçüyorsunuz. Bu ekru renginden iki tane aldım. Şimdi bundan da bir tane aynı boylarda ölçelim. Bu şekilde bu ipimi de kenara alayım. Evet. Şimdi bu ipleri üç bölüme ayırıyorum. Bu şekilde. Bakın. Bu şekilde üç bölüme ayırdım. Neden derseniz şuradan bakın kuyruk kısmı burada kalacak. Buradan tığımı alıyorum. Ve ucuna kadar zincir çekiyorum. Biraz burada sıkı sıkı gidebiliriz. Bakın şunu da hemen şuradan şu şekilde geçireyim. Ve bu şekilde bitirin. Şimdi diğer tarafı üç bölüme ayırdığımız yeri şimdi burada da iki bölüm yeter şu şekilde. Burada da buradan başlıyorum. Yine iç kısımdan başlıyorum. Zincirlerimi çekiyorum dışa doğru. Mesela bunda kaç zincir oluştu göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi de bitirdik. Bunu da mesela e, beş, altı bırakabilirsiniz. üç, dört, beş. Bunu mesela altı bırakalım. Biraz kısa olsun. Bakın bu şekilde oluşturdum. Şimdi diğer iplerime de aynı şekilde uyguluyorum. Yine bunu üç bölüme böldüm. Evet, bu uç kısmından başlıyorum. İç ipimizi de aynı şekilde yaptık. Tam bu şekilde. Bakın biraz bu taraf uzun, bu taraf kısa kalacak şekilde ipimi böyle ortalıyorum. Çantamın iç tarafından sap kısmına iplerimizi geçiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çanta süsümüz tamamlanmış oldu. Dilerseniz bu üç kısımlarından da biraz kesebilirsiniz. Bu şekilde temizleme işlemi yapabiliriz. Evet. Beni buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Hoşça kalın.